Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brainrot çalma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada benimle birlikte arkadaş olmak istiyorsanız ve videolarıma çıkmak istiyorsanız adım bu, gördünüz. Bunu SS alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer Roblox kanalı açmamı istiyorsanız yorumlarda bunu bildirebilirsiniz. Ve şu an neydi lan? Memleketim olan Makedonya'ya geldim arkadaşlar. Ondan dolayı yanıma bilgisayarı getirmedim. Ama şöyle bir şey var. Ben alayım bekle şunu. Heh, aldım. Çabuk gel. Şöyle arkadaşlar. Yanıma bilgisayarı almadım ama bilgisayardaki Minecraft'ta çok güzel bir mod yükledim. Doğrusu mod yükleyeceğim. Makedonya yanıma almadım bir şey. Yani rahat bırak lan. Siktir git yanımdan. Anam kodum. Yemin ederim sıçacağım bacağına. Ben de oyundan çıkarım. Ne bok yiyeceksin sonra? Ağla amına. Neyse. Arkadaşlar oynadığım oyun bu arada Brainrot çalmaca. Arama kısmına Brainrot yazarak görebilirsiniz. Bu arada bilgisayara yükleyeceğim o Minecraft modu inanılmaz iyi bir mod. Ondan dolayı yani bekliyorum sizi. Daha doğrusu bir ay beklemeniz lazım arkadaşlar. Sabredin biraz. Ama bu sabretmenin çok güzel bir bedeli de olacak arkadaşlar. Çok güzel bir mod buldum, anlayamazsınız ya. O oyunu şimdi nasıl bulacağım oğlum? Yarım saattir aşağı iniyorum. Oynadığım oyunlar benim ya. Ve internetim biraz kötü olduğu için yani. <laughs> Aga bu ne da saçma sapan oyunlar var. Benim az önce oynadığım oyun neydi? Benim gibi böyle Brain Rot yazarak arkadaşlar 2 O'yla bulabilirsiniz bu oynadığım oyunu. Yani bu oyun arkadaşlar. Bu arada oyunda biraz fazla sinir bozucu insan var yani. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani öyle. <coughs> Ölüyorum. Neyse arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın ha. Sürekli unutuyorsunuz bakın. Geçen 20 kişi falan izlemiş videomu. Bir tanesi abone olmamış. Ya bu ne kardeşim? O zaman ben de video çekmeyeyim, video atmayayım. Oldu canım. Biraz abone olun lan, ne olacak? Abone olunca bir şey olmuyor ki. Para gitmiyor ki.
Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Eğer benim videolarımın bildirimlerinin gelmesini istiyorsanız abone olduktan sonra yanında bir zil işareti çıkacak. O zil işaretine tıklayarak oradan tümüne tıklayarak videolarımdan gelen videolarımın ilk önce haberdar olan kişiler sizler olursunuz arkadaşlar. Ama eğer benim videolarımın bildirimini gelmesini istemiyorsanız bildirimleri açmayın arkadaşlar. Bildirimler tuşuna tıklayıp en aşağıdan hiçbirine tıklayın bildirim gelmesini istemiyorsanız. Bunlar da ne kadar şerefsiz ha. Seni de alalım. Seni gel lan. Tut tamam. O lirili larila. Seni gel lan. Yok seni gelmiyor da. Ya da gel gel. Gel. Gel lan şerefsiz. Bir de benim yerim açılacak gibi görünüyor. Doğru tahmin etmişim. Uf. Çok güzel para kazandık lan. Şuraya direkt koşacağım. Arkadaşlar yani oynayacağımız oyun bu. Birazcık gelişeceğim. Şuradaki yerleri tamamen dolduracağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Anam kapat şurayı. Ya kapat. Kapanı tamam. Allah belanı vermesin senin ya. 300 param oldu arkadaşlar. 1K yapmaya çalışacağım ben bir paramı. Her yerim kaşınıyor ya. Berbere gittim. Her yerim kaşınıyor. Bu arada arkadaşlar facecam'li videoların gelmesini istiyorsanız abone olun he. Bak sürekli şunu unutuyorsunuz şu abone olmayı he. Başlarım sesine. Hakikaten. <gasps> Ya oğlum ananı korktum lan. Oh oh para para. Bonnie Kambala alabiliyor musun? Aynen alabiliyoruz aynen. Koş koş. Neyse bekleyelim şurada belki güzel biri gelir ama. Oğlum biri gelsin artık da. Yok seni almayacağım zaten yeter. Oğlum. Gel gel. Gel evine koyacağım. Hiçbir şey alamadık ki gerizekalı. Mal hiçbir şey almadan siktir olup gitti. Neyse ben şuraya geçeyim. Sen gel sen gel sen gel. Gel. Koş koş. Belki ben şunların parasını toplayıp bir tane daha ondan alacağım oğlum. Koş al koş al işte ama. Koş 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 koş. Onu kimse almasın hadi ne olur ne olur ne olur. Benim yerim açıldı mı? Yok. Herkes benim yerime koşuyor ama.
Lan hadi. Hadi hadi. Ya hadi. Hadi. Ya hadi. Ya bir alamadı. Ay amına koyayım ya. Ha siktir, alıyordum az kalsın da. Yok sikerim ben böyle oynama. Ha siktir. Diamond geldi. Ama gel artık da beni sinirlendirme. Lan gel lan. Gelsene. Benim yerim açıldı. Ananı sikeyim. Gel lan buraya. Piç. Siktir git. Siktir. Git amına koyayım. Siktir git lan. Senin yerinden her boku çalsınlar. Abi bir şey derdim de demeyeceğim. Aha bunu da al. Ha, tıklayamadım. Ha, gel gel gel. Lan gel gel. Abo. Lan gel artık. <laughs> Delireceğim ha. Ah sen gel bari. Hadi. Ya ya ya. Gel artık. Geri zekalı ya. Aga tıklıyorum tıklıyorum gelmiyor ya. Ben böyle oyuna başlarım ama. Oo, bu ne kadar veriyormuş bakalım. Şu, bekle şimdi dandirik olanları satalım bir. Sat. Sonracığıma bunu sat. Tamam bunlar kalsın. Hatta lirleri sat. Ananı sikeyim. Ananı, hiçbir şey görmüyorum. Ya. Siktir geç sen ya. Amına koyacağım. Kapa şurayı. Ya siktir git. Mal mıdır nedir? İkide bir yerime girip girip duruyorum amına. Ha gel gel. Brr. Siktir git bakayım. Sen siktir git. Lirilarlara bay bay kardeşim. Lirilarla kullanmıyoruz. 2K mı olmuş? Trippi trappa trakka trikki. Nedir nedir öyle bir şey aldık herhalde, anlamadım ki. Ya bu 20 saniyesi kalmış benim öyle. 600'lük bir şey yok mu lan? Trik trak bara boom. Şimdi 3 2 1 bum bara bum bum bara bara bum.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olacak. Yani abartmayalım. Çünkü bu bir uzun video değil. Bu bir şey videosuydu yani duyuru videosu gibi düşünün bu videoyu arkadaşlar. Ondan dolayı daha fazla devam ettirmeyeceğim videoyu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay diyeceğim şunu da <laughs> öyle gidelim. Bu da bayağı kazandırıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Abone olmazsan ayıp edersin ama he. Onu unutma.